Güneş biterse elbet ertesi kalır. Ya perşembe kalır, ya pazar kalır. İncelir bir zincirin bir halkası, bir tutam su kalır, azar azar kalır. Bir mavi yaz gömleği azar azar incelir, bir adam mavi yaz gömleksiz gezer kalır. Birden bir ormana çıkılır sanki gökyüzü, bir terliğe bir Ağustos sızar kalır.
Suya gittim, sulara gittim, aklım satır başında. Sen kaç yaşındasın söyle bana. Ay kaç yaşında? Ay kaç yaşında satır başında. Mısırı sapından ayırdım, sandal çektim denize. Söyle, sen kaç yaşındayken gelmiştin bize?
Altı kız bir ay ışığı def çalıp şarkılar söylediler. Beri yanda ormanlar yanardı, ciğerpareler lime lime. Artık su uyur, aşk uyanır, mendilim kana boyanır. Bilirim bu baharda da herkes hasetlenir halime.
Bir kırmızıyı bir akşama bozarım, rahatlarım. Çünkü o zaman kırmızılar ve akşamlar birbirine karışır. Ey büyük mavi, ey gök müsün nesin, ey açıklık, seninle kim yarışır?
İyi akşamlar, Gece Gündüz'e hoş geldiniz. İş Sanat'ın geleneksel şiir dinletileri Acım Sessiz Bir Güneş Batmasıdır başlıklı Turgut Uyar şiir dinletisiyle devam ediyor. Tilbe Saran, Hakan Gerçek, Metin Belgin ve Bülent Emin Yarar'ın şiirleri seslendirdiği dinletiye Yaylı Çalgılar Dörtlüsü eşlik etti.
Elbet ertesi kalır. Ya perşembe kalır, ya pazar kalır. İncelir bir zincirin bir halkası, bir tutam su kalır, azar azar kalır.
Atilla Birkiye'nin metinlerini düzenlediği, Mehmet Birkiye'nin sahneye uyguladığı dinletinin müzik yönetmenliğini de Serdar Yalçın üstleniyor.
Bir mavi yaz gömleği azar azar incelir, bir adam mavi yaz gömleksiz gezer kalır.
Dinleti İş Sanat'ın YouTube kanalından izlenebilir sevgili seyircilerimiz.
Birden bir ormana çıkılır sanki gökyüzü.
Ve Türkiye'nin en önemli caz sanatçılarından Maffy Falay adıyla ünlenen Ahmet Muvaffak Falay doksan iki yaşında hayata veda etti.
Trompet sanatçısı Ahmet Muvaffak Falay, doksan iki yaşında hayatını kaybetti.
Her sabah çok derin nefes alıp başlayacağım. Çok hafif başlayacağım.
Gençlere trompet alıştırmasıyla ilgili ipuçları verdiği videosundaki gibi her daim derin bir nefesle başladı çalmaya.
Ahmet Muvaffak Falay, bin dokuz yüz otuz tarihinde Aydın'ın Kuşadası ilçesinde dünyaya geldi. bin dokuz yüz kırk iki yılında aynı ilçede başladığı müzik hayatında Maffy Falay adıyla ünlendi. Müzik onu önce Ankara'ya, ardından İsveç'e götürdü. yetmişlerden itibaren İsveç'in ve dünyanın ünlü caz plak şirketlerinden albümler yayınlamaya başladı. Dünyaca ünlü cazcı Dizzy Gillespie, Muvaffak Falay'ı caz dünyasının ünlü trompetçileri Miles Davis ve Roy Eldridge'le kıyasladı. Falay'a iki bin beş yılında İstanbul Kültür Sanat Vakfı İ K S V tarafından Yaşam Boyu Başarı Ödülü verildi. iki bin on bir yılında doğduğu Kuşadası'na sanatçının bir heykeli dikildi.
Maryna Er Gorbach'ın yönetmenliğini, Mehmet Bahadır Er'in ortak yapımcılığını üstlendiği Ukrayna-Türkiye ortak yapımı Klondike, Berlin Film Festivali'nden bir ödül daha kazandı. Film, Ekümenik Jüri Ödülü'nün ardından Panorama bölümünün büyük ödülü olan İzleyici Ödülü'nün de sahibi oldu.
Kara Köpekler Havlarken ve Sev Beni gibi filmlerin yönetmeni Maryna Er Gorbach, ortak yapımcılığını Mehmet Bahadır Er'in üstlendiği Klondike filmiyle Berlin'de Ekümenik Jüri Ödülü'nün ardından Panorama bölümünün büyük ödülü olan İzleyici Ödülü'nün de sahibi oldu.
Savaş konusu kadın bakış noktasından, hislerden anlatan bir film. O da çok önemli. Umarım ödül yüzünden bu film daha çok dikkat çekecek ve bizim ana mesaj, ne anlatmaya çalışıyoruz Klondike'la, daha çok seyirci ulaşacak.
Ukrayna-Rusya sınırında bir köyde yaşayan hamile bir kadının hikayesine odaklanan filmde, sivil bir yolcu uçağının on yedi Temmuz iki bin on dörtte Ukrayna'da düşürülmesi olayı da konu ediliyor.
Bu gerçek bir olay. Bir de uçak tam o köye düşüyor. Biz de köy hayatında beraber savaşın başlangıcı ve aynı zamanda uluslararası bir drama ile beraber bir yola e, çıkıyoruz seyirci olarak. Uluslararası medya şu an Ukrayna sınırda olayları büyük yer alıyor. Tüm haberler uluslararası, Ukrayna'da aynı zamanda anlatıyor. Ama biz e, şunu anlatmak istiyoruz. Bu yeni bir olay değil. Savaş iki bin on dörtten başladı. Bağımsız bir ülkeye sınırdan silah, savaş güçler geliyorlar, böyle diyebilirim. Bu da e, sivil insanlara çok büyük bir zarar.
Yeşilay'ın altıncı kez düzenlediği Sağlıklı Fikirler Kısa Film Yarışması'na başvurular başladı. Yeşilay'dan yapılan açıklamada Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle gerçekleştirilecek yarışmanın teması gençlerin gözünden uyuşturucu bağımlılığı olarak belirlendi. Türkiye genelinde lisans ve yüksek lisans düzeyinde örgün eğitim gören tüm öğrencilerin kurmaca veya belgesel türünde eserleriyle katılabileceği yarışmaya on altı Eylül'e kadar kısafilm nokta yeşilay nokta org nokta tr adresinden başvuru yapılabilecek.
on dört yaşlarında ben de arkadaş ortamı yüzünden başladım diyebilirim.
Osmanlı arşivlerinde bulunan Halep belgeleri hatırladıkça biz oluruz. Osmanlı dönemi Halep'inde Sosyokültürel Hayat adlı sergide toplandı. Aziz Yunus Emre Enstitüsü'nde ziyaretçilerin e, ilgisine sunulan bu sergide otuz iki eser yer alıyor.
Osmanlı arşivlerinde bulunan Halep belgeleri bir sergide bir araya geldi. Hatırladıkça biz oluruz. Osmanlı dönemi Halep'inde Sosyokültürel Hayat adlı sergi, Aziz Yunus Emre Enstitüsü'nde ziyaretçilerin ilgisine sunuldu. Sergide yer alan otuz iki eser, bin beş yüz on altı bin dokuz yüz on altı yılları arasındaki dönemde ticaretten tarıma, dini hayattan eğitime kadar birçok alanda Halep'teki gündelik hayata ışık tutuyor.
Savaşa rağmen insanların birbirlerini yaşatmak için gerçekleştirdikleri sanatsal faaliyetlere biz bir anlamda şemsiye ve çatı kuruluş olarak zemin hazırlıyoruz. İstedik ki bu sanat eserleri aynı zamanda Türkiye'de, İstanbul'da da sergilensin. Böylelikle sadece o bölge çatışmayla, ayrışmayla değil, sanatla, birlikle, beraberlikle ve tabii ki en önemlisi barış ortamı içerisinde gündeme gelsin.
Dünyanın birçok ülkesinde şubesi bulunan Yunus Emre Enstitüsü, bu yıl bir milyon yabancıya Türkçe öğretmeyi hedefliyor.
Bu yıl Türkçe hedefimiz yabancılara Türkçe öğretiminde bir milyon kişiye ulaşmak. Aynı zamanda şu ana kadar henüz açamadığımız merkezleri açmak. Bunların en başında da tabii ki Bağdat geliyor.
Sinemanın gündemiyle devam edelim. Cuma günü tiyatro ve sinemanın en ünlü kahramanlarından Cyrano de Bergerac'ın hikayesini anlatan Cyrano vizyona çıkıyor. Filmle ilgili detaylar da haberimizde yer alıyor.
Whom do you love? Have you ever wanted something
Edmond Rostand'ın usta kaleminden çıkan, on yedinci yüzyılda yaşamış Parisli şair, oyun yazarı ve silahşor Cyrano de Bergerac'ın hikayesi, önce tiyatroda, ardından sinemada her daim kendine yer buldu.
so badly you Cyrano?
Hikaye bu kez Cyrano adıyla vizyona girmeye hazırlanıyor. Tarihi filmleriyle tanınan Joe Wright'ın yönettiği filmle Peter Dinklage ve Haley Bennett, iki bin on sekizde sahneye konan aynı isimli müzikaldeki rollerine geri dönüyor.
My sole purpose on this earth is to love Roxanne.
Does she know?
The world will never accept someone like me.
Filmin silahşörlerinden Christian'a ise Kelvin Harrison Junior hayat veriyor.
Working with Peter is so incredible. The way he can draw you in to a moment and allow you just to sit there and feed off of every piece of his soul is truly masterclass.
For me personally, I could relate to feeling less than the person you love or feeling unworthy. But I think what the movie speaks to is everybody knows that feeling. The story of Cyrano is really about accepting who you are and accepting what sets us apart.
Roxanne'a büyük bir aşk besleyen ancak fiziksel görüntüsünden ötürü bu aşkı itiraf edemeyen Cyrano rolünde Peter Dinklage eleştirmenlerden geçer not alsa da akademi heyetinin Oscar adayları listesine giremedi.
Christian Neuvillette. He's a new recruit in your <laughs> regiment. Be his friend.
I might not like him.
Bu durum akıllara başarılarla dolu bin dokuz yüz doksan yılına ait Cyrano de Bergerac filmini getirdi. Gérard Depardieu'nun oyunculuğun zirvesinde olduğu film, iki bin on yılında Empire dergisinin dünya sinemasının en iyi yüz filmi listesinde kırk üçüncü sırada yer aldı. Depardieu bu rolle Cannes Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü kazandı.
Roxane, je voudrais...
A B D gişesinde hafta sonu rakamlarını paylaşmıştık. Box Office Türkiye verilerine göre Türkiye'de hafta sonu hangi film ne kadar seyirciyle buluştu? Bir de öyle bakalım.
If we find that gold, we find him too.
Amerika Birleşik Devletleri gişesinde olduğu gibi Türkiye'de de hafta sonu gişe verileri listesinin birincisi Uncharted filmi oldu. Tom Holland ve Mark Wahlberg'lü Uncharted, gösterimdeki ikinci hafta sonunda seksen sekiz bin beş yüz on seyirciyle zirveye yerleşti. Film on günde toplam iki yüz kırk altı bin iki yüz yetmiş bilet sattı. Dilberay'ın gerçek hayat hikayesini anlatan film, vizyondaki üçüncü hafta sonunda seksen iki bine yakın seyirciye ulaşarak listenin ikinci sırasında yer aldı. Dilberay toplamda dört yüz seksen iki bine yakın gişe yaptı.
Bana ekmek bul. Hele bir bulma. Bunların leşini bulursun burada.
Son iki yılda iki milyon seyirci barajını aşabilen ilk yerli film olan Kesişme, İyi Ki Varsın Eren, elli bin sekiz yüz dokuz seyirciyle sekizinci hafta sonunu listenin üçüncü sırasında kapattı.
Asker kıyafeti istiyorum.
Asker kıyafeti olmadan sünnet olmam diye.
Asker kıyafeti.
Gidin jandarmadan isteyin.
Ve Oscar'a doğru Akademinin Oscar töreninin reytinglerini arttırmak için iki yeni kategoride seyirci oylaması başlattığını duyurmuştuk, aktarmıştık. İşte o oylamada sürpriz gelişmeler yaşanıyor. İzleyelim detayını.
And the Oscar goes to Parasite.
Oscar ödülleri yirmi yedi Mart'ta doksan dördüncü kez sahiplerini bulacak. Akademi bu yıl ilk kez seyircilerin oylamasıyla belirlenecek iki kategoride Oscar ödülü verileceğini açıklamıştı. Oscars Cheer Moment ödülü için oylama sona erdi. Diğer kategori Oscars Fan Favorite ödülü ise seyircilerin iki bin yirmi bir yılındaki filmlerden en çok hangisini beğendiğini belirleyecek. Deadline Magazine, yarışın şu ana kadar nasıl gittiğine dair bir rapor hazırladı. iki bin yirmi birin en büyük sinema olayı olarak değerlendirilebilecek olan gişe rekortmeni Spider-Man No Way Home olacağına kesin gözüyle bakılıyordu. Fakat halen devam etmekte olan oylamada şu anda hiç beklenmeyen bir film öne geçmiş durumda. James Corden'ın fare kostümü giyerek trafiğin ortasında dans ettiği bir viral video ile ünlenen Cinderella yarışın lideri oldu. Müzikal filmin eleştirmenler tarafından beğenilmemesine rağmen Oscar seyirci ödülünü almaya çok yaklaştığı belirtildi.
I have dreams that I have to chase.
Klasik Cinderella masalının modern bir müzikal versiyonu olan filmin başrolünde Camila Cabello yer alıyor.
Evet, seyirci oylamasında Cinderella'ya karşı Spider-Man diyelim ve takip edeceğiz. Efendim, Ajda Pekkan'ın on beş Ocak itibariyle yayınlanan yüz parçalık ilk N F T koleksiyonuna ilgi büyük. Bakalım detaylarına.
Sesi, imajı ve ilerleyen yaşına rağmen tükenmeyen enerjisiyle her zaman şaşırtıcı olmayı başaran Ajda Pekkan, N F T pazarına girerek yine sıra dışı bir hamle yapmıştı. Sanatçının on beş Ocak'ta yayınlanan yüz parçalık ilk N F T koleksiyonu yoğun ilgiyle karşılandı.
Sen diye kalbimin atışına bir tık.
Koleksiyona sahip olmak isteyenler bugüne kadar toplamda üç yüz bin dolarlık NASA Doge Token satın aldı. iki yüz elli dolar değerinde NASA Doge Token alanlar, Ajda Pekkan N F T'lerine sahip olmak için düzenlenen çekilişe katılacak.
Ateşe yalın ayak yürürdün.
Süperstar'ın N F T çekilişine katılabilmek için son tarih yirmi beş Şubat olarak açıklandı.
Ajandamızda yer alan diğer haberlerle bir de renkli haber turu geliyor ve biz haber turuyla size veda ediyoruz. İyi akşamlar.
Son dönemde babasıyla vasilik mücadelesiyle adından söz ettiren Amerikalı şarkıcı Britney Spears, rekor bir kitap anlaşması yaptı. Bir dönem rehabilitasyon merkezinde tedavi gören Spears, şöhreti, aile ilişkileri, babasının on üç yıllık vasiliği ve bu vasiliği bitirmek için verdiği hukuk mücadelesini anlatacağı kitap için on beş milyon dolar karşılığında imza attı. Bunun Obama çiftinin iki bin on yedi yılında yaptıkları altmış beş milyon dolarlık anlaşmadan sonra tüm zamanların en pahalı ikinci kitap anlaşması olduğu belirtildi. Türk sinemasının önemli yapıtlarını restore ettirerek gün ışığına çıkaran İstanbul Film Festivali, bu yıl Cahide Sonku'yla Zeki Müren'in başrollerini paylaştığı beklenen şarkı filmini yenilenmiş kopyasıyla yeniden beyaz perdeye taşıyacak.
Devam edebilmeniz için size başka bir işte bulunabilirdi.
Belki ama o vakitte bu güzel müzik muhitinden uzak kalmış olurdum. Sonra şimdi burada ancak bu iş vardı.
Adını aynı adlı Zeki Müren bestesinden alan film, İ K S V tarafından sekiz on dokuz Nisan tarihlerinde gerçekleştirilecek festivalin Dünden bugüne Türk Klasikleri bölümü kapsamında seyirciyle buluşacak.
Herkes kendi yolunda gitmelidir.
Bunu siz mi söylüyorsunuz anne?
Cahide Sonku'nun hem başrolü hem yapımcısı hem de yönetmenlerinden olduğu beklenen şarkı, Zeki Müren'in ise ilk filmi olma özelliğini taşıyor.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.